Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında Kerem Bürsin ve Hande Erçel ile ilgili kareleri, videoları izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız Hanker T V kanalımda olsun. Sosyal medya aktif kullanan oyuncu süper kıyafetleriyle verdiği iddialı pozları Instagram sayfasında takipçilerini beğenisine sundu. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısının yoğun ilgi gösterdiği paylaşım kısa süre içinde Instagram'da yayınlara, yayınlanarak gündem oldu arkadaşlar. Süper e, kıyafetleriyle e, Erçel bir diğer elbisesinde ise göğüs dekolteliyle dikkat çekti. Güzel oyuncumuz. Bir kısım sosyal medya e, kullanıcısı Hande Erçel'in iddialı pozlarını beğeni yağmuruna tuttu. Bir kısmı da oyuncunun mini elbisesiyle fazla cesur bularak eleştirdi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.